Güneş altında turşu kurmayı seviyorsun, öyle değil mi? Al bakalım. Bu sana da karnındaki çocuğa da yeter. Görürsün sen. Hadi.
Burası pek güneşli değil. Bu tarafa koysam daha iyi olur sanki. Evet, burası daha iyi. Yeterince güneş alıyor.
Of ya, topum havuza kaçtı. Sen alırsın değil mi?
Tamam canım, daha sonra alırım.
Hayır, ben şimdi almanı istiyorum.
Dediğimi duydun Saif. Sana sonra alacağım dedim.
Sen bilirsin, ben onu alırım o zaman. Ah! Ah!
Saif!
Saif, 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 Saif.
Saif, iyi misin?
Gel buraya. Sana bir şey olmadı değil mi? Söyle bana, iyi misin?
Cici annem kurtardı beni.
İyi misin? Canın yanmadı değil mi?
Tamam. İçeri git sen. Hadi.
İyi misin? Bak senden ne kadar nefret ettiğimi biliyorsun. Bu nefretin sevgiye dönüşmesini bekleme. Çünkü aramızdaki ilişki buna izin vermez. Ama bugün bana çok ağır bir darbe vurdun. Geçmişte beni öldürmeye çalışan bir kadının bir gün gelip de çocuğumu kurtaracağını hiç düşünmezdim. Bu yüzden sana karşı hep borçlu kalacağım Nefise. Ben çocuğundan başka hiçbir şeyi önemsemeyen bir anneyim çünkü. Nefise, bugüne kadar bebeğine zarar vermek için çok şey yaptım. Bunu defalarca denedim biliyor musun?
Ah!
Nefise.
Fakat sen bugün çocuğumu korumak için kendi çocuğunu riske attın. Mümkünse eğer senden af diliyorum. Herkese anlatmak istiyorsan bunu da yapabilirsin tabii. Sana engel olmam.
Sana ne söylemem gerektiğini bilmiyorum. Bir yandan oğlumun hayatını kurtardın ama öte yandan kendini, karnındaki bebeğimizi tehlikeye attın. Ben
Fahad, lütfen üzülme artık. Ben iyiyim canım. Sen söyle o zaman. Saif havuza düşseydi ne olurdu? Buna izin vermemi bekleyemezdin, öyle değil mi? Tabii ki onu tutmak zorundaydım. Bizim bebeğimiz daha doğmadı Fahad. Saif 7 yıldan beri senin ve Şaziye'nin çocuğu. Ne olursa olsun Şaziye çocuğuna düşkün bir anne. Ben de oğluna bir şey olmasına asla izin veremezdim.
Allah beni büyük bir günah işlemekten kurtardı. Ben onun karnındaki oğlunu öldürmek üzereydim ama o benim oğlumu kurtardı. Çocuğunun sağlığı için her gün dua edeceğim Nefise. Umarım hep çok mutlu olursun.